Dev bomba patladı. İnanılmaz haber az sonra geldi, yeni olası transfer yangında. Ama bundan önce, gelecek son haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Transfer haberi Beşiktaş'tan Inter'den santrfor. Son dakika transfer haberi, gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş için flash bir iddia ortaya atıldı. Siyah beyazlı ekip, Inter'den o futbolcuyu istiyor. İşte detaylar. BJK Spor haberi. Beşiktaş gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdürüyor. Siyah beyazlı ekip, kadroya güçlü bir hücumcu takviyesi yapmak istiyor. Fotomaç'ın derlediği habere göre, Beşiktaş'ın santrfor transferiyle ilgili bir iddia da İtalyan basınından geldi. Ünlü İtalyan yayın organı La Gazzetta dello Sport, Beşiktaş'ın Inter forması giyen Arnautovic ile ilgilendiğini öne sürdü. Arnautovic'e Beşiktaş'ın yanı sıra Fiorentina'nın da ilgisinin olduğu belirtildi.